ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
yüz altmış üçüncü soru. Seferi mesafe konusunda bilgi verir misiniz? Nerede başlayıp nerede bitiyor? Mesela İstanbul ile İzmit arası evimden yüz on kilometre, İstanbul il sınırından yirmi dokuz kilometre, hangisi baz alınacak? Harika mevzu arkadaşlar. Bir daha okuyorum soruyu. Seferi mesafe konusunda bilgi verir misiniz? Arkadaşım bu mevzuyu bilmek zorundasın. Bu mevzuyu bilmek zorundasın. Niye? Çünkü seferdeyken kılacağın namaz bu bilgiye bağlı. E hocam dört kılarız geçer. Dört kılman tahrimen mekruhtur. Sen seferiysen o namazı iki rekat kılmak olarak iki rekat kılmak zorundasın. Hocam ben dört kılarım, ben pehlivan adamım. Hayır kardeşim, kılamazsın. İki rekat kılacaksın o namazı. Artistlik yapmayacaksın, ağalık yapmayacaksın. İki rekat kılacaksın o namazı. Allah Teala senden dört kılmanı istemiyor. İki kılmanı istiyor. O zaman Allah'ım benden nerede iki kılmamı istiyor? Bunu bilebilmem için bu sorunun cevabını bilmem lazım. Tamam. <clears throat> Soruyu okuyorum. Seferi mesafe konusunda bilgi verir misiniz? Seferi mesafe nedir? Nereden başlar? Nerede biter? Sefer, seferi olduğumuz zaman mesle alakalı mevzu var. Tamam. İşte oruçta ama en barizi böyle bizim için en hani olmazsa olmazı namaz mevzusu var. Ya mes giyersin, giymezsin. Mesli çıkartır, yıkarsın ayağını. Oruç seferde de olsan orucunu tutarsın. Efendim seferi kişi cumaya gitmese de olur. Öğlen namazı ya kılarsın cumayı. Bunların hepsi yani yapabileceğin şeyler. Ama seferi oldun mu dört rekatlı farzları ne yapacaksın? İki rekat kılacaksın. Dolayısıyla bunu ne yapmak lazım arkadaşlar? Bilmek lazım. Seferi mesafe konusunda bilgi verir misiniz? Nerede başlayıp nerede bitiyor? Mesela başlangıç yeri neresi, bitiş yeri neresi? Mesela İstanbul ile İzmit arası evimden yüz on kilometre. Evimden çıktım, İzmit'te gideceğim yer yüz on kilometre. Ama İstanbul sınırına düşünürsem yirmi dokuz kilometre. Şimdi yirmi dokuz kilometreye göre mi hesap edeceğim, yüz on kilometreye göre mi hesap edeceğim? Şimdi arkadaşlar, hangisi baz alınacak? Hangisi baz alınacak? Mesela ben kelimelerime çok dikkat etmeye çalışıyorum. Yani kelimelerime çok dikkat etmeye çalışıyorum. Geçen Adem aradı. Hep öyle yapıyorsunuz. Hani böyle gıcık oldum, ona söylemedim. Şimdi söylüyorum böyle. İşte bir cenaze varmış. Hocam işte arka, Yasin grubu göndersek olur mu? Dedim, Yasin grubu ne ya? Şarkıcı mı bunlar ya? Yasin grubu. Böyle hopluyorum böyle ben öyle söylendiği zaman. Yasin grubu. Ne lan Yasin grubu? Hocam arkadaşlar Yasin okuyabilirler mi? Yasin okuyacak arkadaşları gönderebilir miyiz? Yasin grubu ne ya? İşte onlar öyle kullanıyorlar ya. Yok ilahi grubu, yok bilmem ne grubu. Ne oluyor ya? Yasin grubu. Gıcık olalım arkadaşlar. Mesela şimdi baz almak. Ne demek baz almak ya? Yarısı İngilizce, yarısı Türkçe, Türkilizce böyle. Baz almak. Tabii bu kullana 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 bizim sözlüğe de geçecek. Belki geçmiştir bile.
Tamam? Base, zemin demek. Ne demek? İngilizce'de ne demek? Zemin demek. Yani hangisini zemin alalım, hangisini temel alalım, hangisini asıl alalım. Ama illa İngilizce kelime karıştıracağız araya. Şimdi arkadaşlar, burada asıl sorun nokta bizim kitaplarımızda yazan eski ölçüler. O eski ölçülerin bugünkü ölçülere çevrilmesinde ulema arasında büyük ihtilaf var. Sefer mesafesi nedir? Sefer mesafesi, mesela ben sorulduğu zaman doksan kilometre diyorum ve doksan kilometreye göre amel ediyorum kendi nefsimde. Ben sorulduğu zaman bana sefer mesafesi doksan kilometre diyorum ve doksan kilometreye göre de kendi nefsimde amel ediyorum. seksen beş diyen var. Mesela normalde kitaplarımızda geçen üç günlük yoldur. Kısa günlerden üç günlük yoldur. seksen beş diyen var. Mesela burada aşağıda bir hesap var. Orada yüz kilometre yapıyor. yüz dört diyen var. Anladınız mı? Yani bunların hepsi doğrudur. Kalkıp da yüz diyene o kardeş öyle olmaz denmez. Ben doksan, Efendimiz'den de öyle duydum Allah alem. Ben doksana göre, hocamdan da öyle gördüm. Ben doksan amel ediyorum ve doksan söylüyorum, tamam mı? Ama bu doksan yüzde yüz müdür? Söyleyin. Hayır. Başka şeyler de var. Ölçünün aslı aynı ama bugünkü ölçüleri değişmesi, nakledilmesine farklı farklı. Tamam. Şimdi arkadaşlar, sefer mesafesi doksan kilometre. Bu doksan kilometre nerede başlar? Yerleşim biriminin bitiminden başlar, varacağınız son noktaya kadardır. Yani yerleşim biriminin bitimi neresidir? Yerleşim bitimi, bu önemli mevzu. Yerleşim biriminin bitimi demek idari yerleşim birimi değildir bizim kastımız. Siyasi yerleşim yeri değildir. Haritayı açtığın zaman İzmir'in sınırları, Bayraklı'nın sınırları, Karşıyaka'nın sınırları bu değildir. Yerleşim birimi nedir? İnsanların yaşadığı alanın bitişidir. Şimdi burada evler var mı? İnsanlar yaşıyor mu? Kapıdan çıktım. Kaç metre yürürüm bir sonraki ev için? beş metre. Ondan sonraki ev için? Anladınız mı? Hep birbirine ne? Bitişik, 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 bitişik. Takriben iki yüz iki yüz elli metre. Söyleyin. Takriben iki yüz iki yüz elli metre. Öyle bir yere gelindi ki avlu gibi düşünün. Şehrin etrafında bir boşluk. Yani geldik, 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 geldik. Buraya geldik. Daha buradan sonra beş yüz metre bir şey yok. Sonra bir daha başlıyor. Hah, burada yerleşim birimi bitti. Tamam. Mesela ben buradan İstanbul'a giderken yeni yolu düşünün. O tünel yapıldı ya. Kemalpaşa mı orası? Kemalpaşa. O trenin, tünelin girişine sefere başlıyorum ben. Niye? Orada işte evler bitiyor, fabrikalar başlıyor. Hep böyle bir tevali var, böyle peş peşelik var. Araya tünel giriyor.
Bir dağdan geçiyorsun, dağ giriyor araya yani. Eski zamanda bu Bornova'da çıkışta büyük bir cami vardı. O caminin oradan başlıyorduk mesela. Tamam arkadaşlar? Yerleşim birimi bitecek. Bitmenin ölçüsü ne? iki yüz iki yüz elli metre bir boşluk olacak. iki yüz iki yüz elli metre boşluk varsa yerleşim birimi bitti demektir. Sefer nereden başlar? İşte mesela burada tünelin çıkışından. İzmir'de tüne, tünelin girişinden. Tünele girdim, kilometre saymaya ne yaptı? Başladı. Nereye kadar sayacak? Hangi eve gitmek istiyorsan. Gitmek istediğim nokta. O tünelin oradan, yani yerleşim biriminin bitiminden gitmek istediğim noktanın arası doksan kilometre ve üzerinde ise ben neyim? Seferiyim. Ben seferiyim. Tünel, tünele girdim. Mesela tünelden beş metre önce namaz kılacağım ben. Öğlen namazının farzını kılacağım. Kaç rekat kılacağım? dört rekat. Tünele girdim. Kaç rekat kılacağım? iki rekat. Tünelden beş metre öncedeyim. Ha, ön, gerideyim. Hala neyim ben? Mukimim. Yaşadığım şehirdeyim. Namazı ne kılacağım? dört kılacağım. Tünele girdim. iki metre gittim. Ne kılacağım artık? Namazı iki rekat kılacağım. Seferi kılacağım. Dönüşte de aynı. Dönüşte de tünele gelin, tünele, tünelden çıkmadan iki metre önce namaz kıldım. iki rekat kılacağım. Tünelden çıktım. iki metre, iki metre sonra namaz kıldım. Ne kılacağım? dört rekat kılacağım. doksan kilometre yerleşim biriminin bitimiyle başlar. Yerleşim birimi derken kastımız idari yerleşim birimi değildir. İnsanların yerleştiği, böyle telaffuz bak lugavi olarak düşünün. İnsanların yerleşip de arada hiç böyle tevali peş peşe gelip hiç arada boşluk olmayan yerdir. iki yüz iki yüz elli metre gibi bir boşluk oldu mu arada yerleşim birimi bitmiş demektir. Ondan sonra dönüşte de aynı şekilde yerleşim birimine girişle başlar. Peki gittiğimiz yerdeki nereyi hesap edeceğiz? Gittiğimiz yerde nereye itibar edeceğiz? Son nokta, maksut nokta. Nereyi kastettiysek, hedefimiz, hedef noktamız neresiyse, yani navigasyona yazıyorsun ya adresi mesela, hedefe ulaştınız diyor. İşte o noktayı kastedeceğiz. Çıktığın yerdeki yerleşim biriminin bitiminden hedef nokta arası doksan kilometre ve üzeri ise sen seferisin demektir. Bu İstanbul'da mesela köprü var, Boğaz Köprüsü. Dedim ya arkadaşlar, yani bunlar hep böyle kitaplardan bugüne nakledilen şeyler, ulema arasında değişik değişik şeyler oluyor. Mesela burada hoca efendiler biz Boğaz'ı ayırıyoruz, düşünmüyoruz yazıyorlar. Ama ben mesela Boğaz Köprü, yani İstanbul'da yaşıyor olsam ben Boğaz Köprüsü'nde sefer sayarım kendime. Bana sorulduğu zaman da öyle söylerim. Boğaz Köprüsü'nde sayarım, sefer sayarım. Yani İstanbul'un bir tarafıyla öbür tarafını ayrı ayrı sayarım. Niye? Biraz önce ne dedim? Şehirden çıktın, kaç metre dedim? iki yüz iki yüz elli metre dedim. Boğaz'da en dar yer bir kilometre.
Boğaz'da en dar yer bir kilometre. Şehirden çıktık ve ne kadar bir boşluk var arada? Ev olmayan, yerleşim birimi olmayan bir kilometre, bir, bir kilometre en azından ne var? Boşluk var. Ben orayı şey, ki çoğu hoca efendi böyle söylüyor ama burada nasıl dedilerse artık, burada nasıl dedilerse biz, bize göre şey değildir diyorlar yani. Bu ulemanın işte bu eski eserlerin bu zamanın nakli, naklindeki böyle pürüzler, bunlar da bir çeşitliliktir, başka bir güzelliktir arkadaşlar.
Dağ yolundan bayrakla otobana çıkayım mı? Dağ yolundan sakın sayabilir miyim?
Arkadaşlar, bahsi gelmişken söyleyeyim. Kişinin gittiği yol önemlidir. Normalde kitaplarımızda geçen, yani gittiği yoldan üç günlük mesafedir. Ama biz kilometre hesabına vuruyoruz. Kilometre hesabına vurunca doksan kilometre deyip kestirip atıyorsun. Bineğin fark etmez. Birisi bisiklet yayan gider, birisi bisikletle gider, birisi efendim ne onun ismi arabayla gider, kimisi jetle gider, uçakla gider, kimisi ışınlanır. Hiç fark etmez kardeşim. doksan kilometre ise sen nesin? Seferisin. Hocam gözümü açtım, kapattım, oradayım. Fark etmez, sen seferisin. Tamam. Kişinin gittiği yol önemlidir. Yani diyelim ki ben şurada yaşıyorum, şuraya gitmek istiyorum. Buradan buraya şöyle gittiğin zaman altmış kilometre, şöyle gidersen yüz on kilometre. Anladınız mı? Sen hangi yoldan gidiyorsan hüküm ona göredir. altmış kilometrelik yoldan gittiysen demek ki seferi değilsin. yüz on kilometrelik yoldan gittiysen demek ki nesin? Seferisin. Buradan Manisa'ya giderken dağdan gidersen böyle dolaşırsan kilometresi tutuyorsa Manisa'ya giderken de nesin? Seferisin. Tamam? Kişinin gittiği yol önemlidir.
Sayılırım. Dağ yolunda ev yok ya.
Heh, tabii ki. Tabii ki. Mesela Doğan, orada köyler var. Ama köye varınca kadar arada baya baya bir mesafe var. Yani mes- misal olarak söyleyelim. Misal olarak söyleyelim. Kalkıp sefer sayılır mı derken sefer başlangıcı diyelim ki ben kalktım buradan buradan kalktım ben Ankara'ya gideceğim.
Sefer başlangıç sayabilir.
Buradan kalktım ben Balıkesir'e gideceğim. Balıkesir'e giderken, Balıkesir'e giderken evden çık, buradan çıktım, buradan çıktım. Mesela Bornova'dan çıktığımı düşünelim. Şu anki oradaki durumu bilmiyorum. Eski zamana göre cami, camiye itibar ediyorduk. Caminin oraya gelinceye kadar ben neyim? Mukimim. Caminin, caminin orada yerleşim kesiliyor. Ondan sonra neydim ben? Seferiydim. Seferim ne yaptı benim? Başladı. Ama ben buradan dağa vurdum. Şeye yok yok. Tepeye, şeye doğru. Ee, Karagöl'e doğru. Dağın üzerinden atlayacağım şeye. Ne onun ismi? Manisa'ya. Buradan çıktım mı kabristanın orada şeyim. Ne onun ismi? Kabristanı geçince seferiyim. Niye? Çünkü gittiğim yolda yerleşim birimi ne yaptı? Bitti. Bu yoldan gittiğim zaman yerleşim birimi on beş kilometre sonra bitecek. Bu yoldan gittiğim zaman yerleşim birimi nerede bitecek? Bir kilometre sonra bitecek. Önemli olan benim gittiğim yol. Kaideleri bileceksiniz. Kendi kullandığınız güzergaha uyarlayacaksınız.
Bayraklı Tüneli
Bayraklı tüneli ama sağda solda evler var. Tünelin üzerinde evler var. Yani kocaman şehir orası yani. Dış, şehir dışında değil ki. Şöyle düşün şimdi geniş bir yoldan gidiyorsun. Yani yolun sağının solunun boş olması değil ki ama her taraf ev dolu orada. Yani tünelin oraya gelene kadar sağda solda ev var. Tünelin üzerinde ev var. Kocaman şehir orası yani. Tamam. Dolayısıyla tünelden bir şey olmaz. Ama biraz önce söylediğim gibi yani buna bile şehir çıkışı diyen hoca efendiler çıkar. Mesela İstanbul'da bazı hoca efendiler ilçe, ilçe sınırlarını itibar ediyorlar. Bunu, yani, buna diyecek bir şey yok artık. Burada yani güvendiğiniz bir hoca efendiden bir görüş seçeceksiniz, ona göre gideceksiniz. Güvendiğiniz bir hoca efendiden bir görüşü alacaksınız, ona tutunacaksınız, ona göre gideceksiniz. yüz altmış dördüncü soru. Namaza durmuştum ki yanımda bulunanlar gülmeye başladılar. Ben de gülmemek için iki tarafıma selam verip namazdan çıktım. Ne yapmam gerekirdi? Namaz kılınıyor. Etraftakiler gülmüşler. Şimdi ben de gülerim. Namazı bozmuş. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle madde bir. Aslında gülmek namazı bozmaz. Aslında gülmek namazı bozmaz. Yani gülmenin abdest, şey özür dilerim, özür dilerim. Gülmek abdesti bozmaz. Teferruat yapıyorum. Gülmek abdesti aslında gülmek abdesti bozmaz. Gülmenin abdestle ne alakası var? Ancak Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam namaz kıldırırken böyle ses duydu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Böyle gülenler. Gülmekten bizim burada kastımız ses çıkacak kadar, yanındaki yanındakinin duyacağı kadar ses çıkmak. Bizim buradaki gülmekten kastımız bu. Yanındakinin duyacağı kadar ses çıkmak. Tamam mı? Peygamberimiz böyle ses duyunca onlara hem namazlarını hem abdestlerini hem namazlarını yeniden emretti. Yeniden abdest alın, yeniden ne yapın? Namaz kılın. E, normalde gülmek abdesti bozmaz ama Peygamberimiz böyle buyurdu. Demek ki onun benzeri olaylarla mukayyettir bu. Akıl bali kişiler rükûlu secdeli bir namazda kahkahayla gülerlerse abdestleri ne olur? Bozulur. Çocuk değillerdi onlar. Demek ki büyük. Farz bir namaz. Farz bir namazda akil bali kişiler farz bir namazda sesli gülerlerse abdestleri ne olur? Bozulur. Şimdi arkadaşlar yanımızdakiler gülüşmüşler. Ben de gülerim. Gülersem namazım bozulacak. Artı abdestim de bozulacak. İnsanım ben yani. Olmaması gereken bir durumdu ama oldu artık yani. Bu kişi ne yapmış? Namazını bozmuş.
Yani sadece namazı bozulmuş oldu. O namazı yeniden kılacak. Abdesti ne oldu? Gülmediği için abdesti bozulmadı. Bu namaz bozma mevzusunda ben de gülmemek için iki tarafıma selam verip namazdan çıktım. Şimdi namazı bozmak için, namazdan çıkmak için selam vermek şart mıdır? Eğer ortada bir namaz varsa selam verir, namazdan çıkarsın. Selam namazı bitirmektir. Namazı mühürü, öyle düşünün. Namazı nedir? Mühürlüyorsun. Ortada bir namaz varsa ne yaparsın? Mühürlersin, çıkarsın. Ortada bir namaz yoksa zaten mühürlenecek bir şey de yok. Diyelim ki bir rekat kılmıştım. Bir rekat kılmakla beraber mesela şimdi bir rekat kıldım. Şey, te- teşehhüd falan var mı burada? Yok ki. Dolayısıyla ortada bir namaz yok. O zaman selamın bir manası yok. Çünkü selamlık bir namaz yok ortada. Mühürlediğin bir namaz yok. Ama üçüncü rekata kalkmıştın. Kıldığın iki rekat bir namazdı. İki rekat ne yaptın? Düzgün bir namaz kıldın bir kere iki rekat. O zaman o iki rekat için ne yaparsın? Selam vererek çıkarsın namazdan. Mesela üçüncü rekatta namazdan çıkman icap etti. O zaman selam ne yaparsın? Verirsin. Niye? İki rekat bir namaz kıldın ya, onu mühürlersin. Hani ben kendi tabirim oldu bu şimdi. Onu mühürlemek için selam verir, namazdan ne yaparsın? Çıkarsın. Ama ikinci rekatın ortasındaydın. Bir şey oldu. Selam vermenin bir manası yok. Çıkıyorum dersin, çıkarsın gidersin. Bir zaruret durumunda. Yoksa başlanılan bir ibadet bozulmaz arkadaşlar. O ayrı, yani hani böyle dedim diye ha öyle mi o zaman namazı bozayım? Hayır. Bir ibadete başlandı mı onu tamamlamak vaciptir. O bozulmaz. Ama böyle bir durum olduğu zaman, gerektiği zaman hani iki rekat kılınmış ise selam verilir. İki rekat kılınmadıysa selam vermenin bir manası yok. Burada kaldık. Burası uzun, anlatmam lazım. Burada kalalım. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Özellikle bu sefer mevzusunu arkadaşlar böyle zihninizde biraz evirin çevirin. O ciddi mevzu, pratik hayatta çok lazım bir mevzu. Yani aklınızda burada bulunsun. Gene karıştırırız, başınıza bir şey gelir. Karıştırırsanız arar sorarsanız ayrı mevzu ama burada bulunsun. Buyurun.
Hocam şimdi mesela ben memleketten geliyorum.
Tamam.
Uşak'ta öğlen ezanı okundu. Saat bir.
Tamam. Tamam.
E, saat e, e, dörtte de şey okunuyor. dörde on kala da ikindi var. Ama ben işte sefer bitmeden buraya girdim.
Tamam.
Seferi mi kılıyorum?
Yok. Neredesin ona göre kılacaksın. Yani diyelim ki Uşak'ta kılsaydın iki kılacaktın. Daha ikindi olmadan İzmir'e geldin, dört kılacaksın burada. Sen namazı kıldığın sıradaki halin ne? Mukimsin o sırada. Namaz kılarken nesin? Mukimsin. O zaman mukim kılacaksın. Diyelim ki Uşak'ta ne yaptın? İki rekat olarak kıldın. Sonra daha ikindi olmadan İzmir'e ne yaptın? Yetiştin. Sen namazını düzgün kıldın. Tamam, daha yapacağın bir şey yok. Ya şimdi orada iki kıldık ama şey, geldik bir daha kılma. Hayır, bir şey gerekmez. Sen orada seferi durumdaydın. Seferi şekilde namazını kılman gerektiği gibi kıldın. Hiçbir sorun yok. Buraya geldiğin zaman bir şey yapman gerekmez. Önemli olan Önemli olan namaz kıldığımız sırada bizim halimiz nedir? Vakit namazlarından bahsediyorum. bahsediyorum. Kaza namazları başka bir mevzu. Kazalar başka. Vakit namazından bahsediyorum. Vakit namazında, peki söylemiş olayım. Vakit namazında önemli olan o sıradaki halimiz. Vakit namazında önemli olan o sıradaki halimiz. O sırada seferiysem seferi kılarım. O sırada mukimsem mukim kılarım. Kaza namazlarında önemli olan namazın son vaktindeki halimiz. O namaz üzerimize kazaya kaldığı zaman en son, vaktin en sonundaki halimiz. Mesela ben şu anda mukimim. Seferdeyken bir namaz kazaya kalmış. Onu ben şimdi nasıl kaza edeceğim? Seferi kaza edeceğim. Bak şu anki halime bakılmayacak. Neye bakılacak? Kazaya kaldığı en son zaman. Vaktin en sonu. Veya diyelim ki ben seferdeyim. Mukimken bir namaz kazaya kalmış. Seferdeyim diye iki rekat kaza etmeyeceğim. Nasıl kaza edeceğim? O namaz benim üzerime vacip olduğu zaman en son vakti neyse o haldeki duruma göre kaza edeceğim. Eğer vakit namazı kılınıyorsa kişinin o anki durumuna göre, kaza namazı kılınıyorsa, faite kılınıyorsa o zaman namaz kazaya kaldığı vaktin en son vakitteki duruma göre. Vaktin başıyla sonu fark eder. Bak vaktin başında Uşak'tasın, vaktin sonunda İzmir'desin. Vaktin en sonundaki duruma göre hareket edecek insan.
Eğer geçmişse o zaman o zaman şey yapılacak. Kazaya kalmışsa
Kazaya kalmışsa o zaman da kazaya nasıl kaldıysa, kazaya kaldığı an önemli. Mesela diyelim ki misal olarak söyleyelim. İşte öğlen birde okunuyor, ikindi üçte okunuyor. Saat ikiye kadar öğlen namazını kılmadım. Bu namaz kazaya kaldı mı? Hayır. Öğlen birde okunuyor, ikindi üçte okunuyor. Saat ikide bu namaz kazaya kaldı mı? iki otuzda namaz kazaya kaldı mı? iki ellide kaldı mı? iki elli beşte kaldı mı? iki elli sekizde kaldı mı? iki elli dokuzda kaldı mı? iki elli dokuz nokta elli dokuz şimdi kaldı. Vaktin en sonu. En sonu yani ondan sonra, ondan sonrası ikindi. İşte o an önemli. O anki senin durumun neyse ona göre kaza edeceksin. Vaktin en sonu. Vakit çıkmadan bir önceki an. Yani saat üçte, üçte on beş sıfır sıfırda ikindi oluyorsa on dört elli dokuz elli dokuz. Bir saniye sonrası ne? İkindi artık. İşte o an önemli. O anki durumun neyse ona göre kaza edeceksin. Tamam mıyız?
o anki durumu sefer ise
Doğru. Doğru.